Eckhart Tolle'nin Şimdinin Gücü kitabı. Duymuşsunuzdur, milyonlarca insanın hayatını kökünden değiştirdiği söyleniyor. Peki bu kitabın sırrı ne? Gelin modern yaşamın en büyük sorunlarından birine, yani o bitmek bilmeyen içsel strese getirdiği çözümü birlikte keşfedelim. Bu soru hepimize çok tanıdık geliyor, değil mi? O kafamızın içindeki ses. Bazen en iyi dostumuz, bazen de en acımasız eleştirmenimiz. İşte Eckhart Tolle'ye göre mutluluğumuzun önündeki en büyük engel tam da bu hiç susmayan, sürekli yorum yapan sesin ta kendisi.
Hadi o zaman Tolle'nin öğretisinin tam kalbine inelim. Acaba mutsuzluğumuzun gerçek kaynağı dışarıdaki olaylar mı, yoksa içimizdeki o kontrol edemediğimiz huzursuz zihin mi?
İşte kitabın temel tezi tam olarak bu. Tolle diyor ki, çektiğimiz acıların çoğu başımıza gelenlerden değil, zihnimizin o olayları durmaksızın yorumlamasından, tekrar tekrar başa sarmasından kaynaklanıyor. Farkında bile olmadan kendi düşüncelerimizin esiri olup çıkıyoruz.
Tolle'nin şu sözü durumu çok güzel özetliyor. Zihin, doğru kullanıldığında harika bir araçtır. Ancak yanlış kullanıldığında çok yıkıcı bir hale gelir. Tıpkı bir çekiç gibi, değil mi? Onu harika bir ev inşa etmek için de kullanabilirsiniz, kendinize zarar vermek için de. Bütün sorun çoğumuzun bu güçlü aracı nasıl doğru kullanacağımızı hiç öğrenmemiş olmamız.
Peki zihin bu gücü nereden alıyor? Bizi nasıl oluyor da kendi hapishanesine kapatıyor? Tolle'ye göre cevap aslında çok basit. Zaman. Ama durun, bildiğimiz anlamda saat zamanından bahsetmiyor.
Tolle zamanı ikiye ayırıyor. Birincisi, toplantınızı saat beşe ayarlamanızı sağlayan pratik saat zamanı. Bu faydalı, buna ihtiyacımız var. İkincisi ise tehlikeli olan psikolojik zaman, yani ne bu? Dünkü tartışmayı kafanızda tekrar tekrar yaşamak veya yarınki sunum için şimdiden endişelenmek, işte bizi tuzağa düşüren tam olarak bu.
Zihnimiz bu psikolojik zamanda sıkışıp kaldığında aslında biz hayatta değilizdir. Ya geçmişin pişmanlık dolu hayaletleriyle boğuşuruz ya da geleceğin kaygı dolu senaryolarında kayboluruz. Her iki durumda da hayatı, yani yaşandığı tek bir an olan şimdiyi tamamen kaçırırız.
Ve şimdi kitabın belki de en devrimci fikrine geliyoruz. Zihnin bu tuzağından kurtulmanın anahtarı şu basit gerçeği anlamakta yatıyor. Siz o kafanızın içindeki ses, yani o düşünceler yığını değilsiniz. Bakın, bu basit gibi görünen gerçek anlaşıldığında gerçekten her şeyi değiştiriyor.
Düşünün, kafanızdaki o eleştirel ses ne zaman yeterince iyi değilsin dese ona inanıyor musunuz? Çoğumuz inanırız, değil mi? Çünkü o sesin kendimiz olduğunu zannederiz. Tolle'ye göre en büyük yanılgımız da işte bu.
Ama ya değilseniz, ya o ses siz değilseniz, Tolle bu zihinsel gürültünün arkasında onu sadece fark eden, yargılamadan izleyen çok daha derin bir bilinç olduğunu söylüyor. İşte o sessiz farkındalık sizin gerçek benliğiniz.
Bu gözlemciyi gökyüzü gibi düşünebilirsiniz. Düşünceler ve duygular ise gelip geçen bulutlar gibidir. Bulutlar ne kadar karanlık ve fırtınalı olursa olsun gökyüzü her zaman oradadır, sakin ve etkilenmez. İşte o gökyüzü sizsiniz. Bu farkındalığa ulaşmak özgürlüğün ta kendisi.
İşte en can alıcı nokta tam olarak burası. Düşüncelerinizi üreten o düşünen kişi olmadığınızı, sadece onları izleyen bilinç olduğunuzu anladığınız anda zihnin üzerinizdeki o mutlak gücü kırılmaya başlar.
Peki, tamam, teori kulağa harika geliyor da bunu günlük hayatın o bitmek bilmeyen koşuşturmacasında nasıl uygulayacağız? Şimdi, Tolle'nin şimdiye açılan kapılar olarak adlandırdığı o basit ama inanılmaz güçlü tekniklere bir bakalım.
Yöntemler şaşırtıcı derecede basit. Sadece nefesinize odaklanmak, bedeninizdeki yaşam enerjisini hissetmek ve anı olduğu gibi yargılamadan kabul etmek. Bunlar karmaşık değiller. Çünkü hepsinin tek bir amacı var. Dikkatinizi zihnin o bitmek bilmeyen gürültüsünden alıp her zaman şimdi de olan bir şeye, yani bedeninize demirlemek.
Bakın, buradaki kilit nokta düşünmeyi durdurmaya çalışmak değil ki bu zaten neredeyse imkansız. Amaç sadece dikkatinizi bilinçli bir şekilde başka bir yere kaydırmak. İşte bu basit eylem zihnin yarattığı o gürültüden size anında bir mola verdirir ve sizi şimdiki ana geri getirir.
Peki bu anları hayatımıza yaydığımızda ne oluyor? Yani sürekli zihnin esaretinde yaşamak yerine mevcudiyetle, yani anda kalarak yaşadığımızda hayatımız nasıl değişiyor? Gelin bu derin dönüşümün sonuçlarına bakalım.
İki yaşam tarzı arasındaki fark o kadar çarpıcı ki, zihin tarafından yönetildiğimizde her şey ezici bir sorun gibi görünür. Şimdi de yaşadığımızda ise bunlar sadece eyleme geçilebilir durumlar haline gelir. İlişkiler bir drama alanından gerçek bir bağlantı alanına dönüşür. Ve en önemlisi huzur, gelecekte bir gün ulaşılacak bir hedef değil, her an erişebileceğimiz bir hal alır.
Faydaları hayatın her alanına yayılıyor. Sürekli bir içsel huzur, kararlarınızda şaşırtıcı bir netlik, daha gerçek, daha otantik ilişkiler ve o en başta konuştuğumuz zihinsel gürültüden tamamen özgürleşme. Bu sadece bir teknik değil, yaşam kalitesini temelden değiştiren yepyeni bir varoluş biçimi.
Sonuç olarak Tolle'nin mesajı inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da derin. Geçmiş gitti, gelecek henüz burada değil. Sahip olduğumuz tek bir şey var, o da bu an. Hayat budur ve değerli olan her şeyi bulacağımız tek yerde burasıdır.
Ve bu anlatımı bitirirken size bu basit ama gerçekten de kışkırtıcı soruyu bırakıyorum. Şimdiki an sahip olduğunuz tek şey. Peki siz burada mısınız? Yani hayatınız şu anda yaşanırken siz gerçekten orada mısınız yoksa zihninizin labirentlerinde kayıp mı oldunuz? Vereceğiniz cevap her şeyi değiştirebilir.